Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta map yüklemeyi, yani map yüklemeyi öğreteceğim. Gerçi map yüklemek çok kolay. Böyle map'i yükleyemeyenler de var. Şimdi map'imizi yüklerken Minecraft'ımızın açık olmaması lazım. Bu arada da bu çektiğim World in a Jar bölümü arkadaşlar. Daha yükleyemedim, yükleyeceğim, uzun sürüyor. Şimdi buradan geliyoruz. Çalıştır. Bazı arkadaşlar biliyor da şimdi buradan çalıştırı açmaya korkuyorlar. Onun yerine çalıştıra yüzde app data yazıp yüzde koymak yerine buraya da yazsak roaming çıkıyor. Oradan nokta Minecraft'a giriyoruz. Save dosyası var. Oraya geliyoruz. Oradan map'imizi açıyoruz. Burada şimdi de derler bunu açıyorsunuz, yeni bir klasör çıkartıyorsunuz, öyle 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 falan diyorlar arkadaşlar ama aslında benim anlatacağım daha da farklı. Yok, şöyle getir. Şöyle. Şimdi geri gelelim. Buradaki klasörü gördüğünüz gibi bu klasörü alıp bu tarafa sürüklüyoruz. Hiçbir dosyanın üzerine gelmeyecek. Bakın geldiği gibi kötü oldu. Dosyaların içinde arayacağım. Arıyorsunuz 2 saat. Yok.
İyi insanlardan Tam birine konuşmaya çalışıyordum ki.
Yok. Yok.
Buradan mı?
Ha, burada.
Aha. Hayır hayır.
Hadi. Ha. Kesiyoruz buradan. Aynı bunun gibi hiçbir dosyanın üzerine gelmeyecek. Daha demin gördüğünüz gibi. Yapıştırıyoruz. Buraya geldi. Bunun da işimiz bitti. Kapatıyoruz. Sonra şunu da bunu da kapatalım. Sonra Minecraft'ımızı açıyoruz. Arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda da kolay mod yüklemeyi öğreteceğim size. Evet, buradan bu farklı işte ben skinsiz kullanıyorum. 7 tane. Peki, tamam. Aynı map'i iki kez yükleyebiliyorsunuz. Silip yüklerseniz map'te bir hata çıktıysa olur. Hiçbir sorunumuz olmuyor. Açıldı. Nerede olacak? En altta. Ha, burada. Buna giriyoruz.
O ne map'iyse artık. Ha, player ha, bu farklı bir şey ya. Bir dakika, Minecraft'ın sesi çok mu az? 42 yapalım da. Şimdi sesleri falan çıksın ya. Buradan herkesin istediği ne? Creative mi? Ama Creative'den çıkartmayı unutmuş kardeş. Biraz daha seçer kardeşim. Map böyle. Bu farklı tabii. Bakayım. Clash of Map. Ne diyor oğlum? Kesin buranın içinde çok garip şey var. Evet, direkt. Al işte ya. Ama buna çok garip ya. Ya ne diyorsun kardeş? Kesin buranın içinde bir yerde chest var. Ha, buranın içinde madenler falan var. Tamam. Bu chest'lerde bir falan vardır ya. Ağaç var. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümlerde 5 dakika kaldı. Evet, dünyanın en basit şey yani, bunu yükleyemeyen ama ha. Bu arada bana ölümsüzlük çeşmesini yollayana o map'i multiplayer yapıp o map'te birlikte oynayacağız arkadaşlar. Ölümsüzlük çeşmesini bana yollayın, birlikte oynayalım sizinle. Ve yollayan kişiyle ben olacağız sadece. Olacağız. Ha, hep yükledim ben. Ben ne diyorum? İşte herif maden var. Adamın ölümü. Anladın mı? Evet, map'te onunla birlikte olacağız ve onunla oynayacağım map'i. Bir tane evet bir şey varmış. Set bir. Of, çok gibi.
9, 9, 9. Oha. Abartı bu. Ha, şunu sevdim. Evet ve yeni updatelenen Minecraft'la update'lendiğinde her yenilikleri size anlatacağız. Ve burada nasıl madendir kardeş? Çok taşı. Evet, bu kadar. Bugünlük benden bu kadar ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu da Skyblock mudur arkadaş? Yani bu Skyblock mudur yani?